Orta Asya'nın bozkırlarından yükselen nal seslerine yayından kurtulan ok sesleri karışırdı. Havayı yırtıp geçen ok şimşek gibi ilerlerdi bozkırın düzlüğünde.
Ok ve yay benzersiz bir silahtır. Yani uzun mesafelerden düşmanı etkisiz hale getirebileceğiniz veya savaşı kazanabileceğiniz, hatta düşmanla hiç muhatap olmadan, yüz yüze gelmeden veya yakın dövüşe girmeden size savaş kazandırabilecek olan bir silahtır.
Demir demirle dövülür, kılıç kılıçla dövüşürdü. Kılıçlarla birlikte cesaret ve maharetle çarpışırdı savaş meydanlarında.
Kılıçla bir hasımla karşı karşıya geldiğinizde onunla aranızda 1 metre mesafe oluyor. Yani o sizin gözlerinizin içini görüyor, siz de onun gözlerinin içini. Çok öyle hile hurda yapma şansınız da olmuyor. Yani cesaretinizi, becerinizi, gücünüzü gösterebileceğiniz, yaşamınız ve ölümünüz o kılıcın başarısına bağlı olan bir anda oluyorsunuz.
Üzerine yemin edilen, nesilden nesile aktarılan bir emanet ve onu kuşananın onurunun temsilidir kılıç. Gökyüzünün simgesi ve Türk halkının binlerce yıllık vazgeçilmez parçasıdır ok ve yay. Her ikisi de ancak kadim tarihimizle birleştiklerinde yenilmez, eşsiz birer teknolojiye dönüşür. Bunlar Türk pusatlarıdır.
Herkes demiri bilirdi ama demire hükmedenler eski Türklerdi.
Bedene dik ve sağlam bir duruş, ruha ise hedefe sebatla odaklanma yeteneği kazandıran ok ve yay, insanlık tarihinin en eski silahlarındandır. Mağara duvarlarında resmedilen bu antik silahın en eski versiyonu bir dal parçasının bükülerek yapılmasından ibarettir. Parçalı yaylara dair en eski örneklerse M.Ö. 3000 yıllarına aittir.
Kompozit, yani birkaç malzemenin bir araya getirilmesiyle oluşan yaylarla ilgili bir tarih verebiliyoruz. Günümüzden 5000 sene öncesinden itibaren kompozit yayların kullanıldığını biliyoruz. Bilinen en eski örnek budur. Ve iyi yapılmış bir yayın 100 sene, hatta 150 sene silah olarak kullanılabildiğini biliyoruz.
Kullanılmaya başladığı ilk yıllardan itibaren oklar çeşitlere ayrılmıştır. Bunlardan biri de özellikle M.Ö. 3. yüzyılda Büyük Hun Devleti'nin kullandığı ıslık çalan oklardır. Atalarımızın ateş atışlarında ve haberleşmede kullandıkları bu özel oklar öyle büyük bir şöhrete sahiptir ki atıldıklarında kendisinden önce düşmana saldığı korku ulaşır.
Yani bir uğultu şeklinde ortaya çıkan on binlerce ok hem düşman üzerinde, özellikle düşman atları üzerinde bir korku, bir panik havası yaratıyordu. Eski Hunlarda mesela der ki kaynaklarda, hatta Hunlarla ilgili bölümün başlangıcında vardır bu. Küçük yaştan itibaren koyun sırtında çocuklar ok atmaya başlarlardı diye. Kendilerini korumak zorunda olduklarından bizde kadın olsun erkek olsun herkes ok kullanmasını bilirdi.
Tarihi M.Ö. 3300'lere kadar uzanan kılıcın da tıpkı ok ve yay gibi Türk halkları tarafından kendilerine özgün özel bir formu oluşturulmuştur. Milattan sonra 8. yüzyılda Orta Asya'da geliştirilen Türk kılıcı tasarım harikası eğri yapısıyla atalarımıza pek çok savaş kazandırmıştır.
Eğri kılıcın geliştirilmesi yaklaşık olarak Göktürk dönemine karşılık geliyor. Bu form eğri, tek ağızlı ve yalmanı iki ağızlı bir kılıç. Geliştirildikten sonra bu form o kadar başarılı olmuştur ki atlı savaşçı toplumların hepsine hızla yayılmıştır ve bütün dünyada süvari kılıcı olarak kullanılmaya devam etmiştir.
Türkler tarihleri boyunca öz yurdundan bile vazgeçmiş, kutlu pusatlarından vazgeçmemiştir. Orta Asya'dan Anadolu'nun bağrına giderken ne atını bırakmıştır geride ne de pusatını. Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinden Büyük Selçuklu Devleti'ne kadar ok, yay ve kılıçla yürünmüştür zaferlere. Kah tok çığlıklarla, kah Allah Allah nidalarıyla. Kılıç bir savaş olmanın ötesinde bir statü ve güç göstergesidir aynı zamanda. Kılıcı kuşanan onurunu da taşır ellerinde ve bazen savaşmadan bile savaş kazandırmıştır kılıç. Bunun en güzel örneğini 12. yüzyılda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi göstermiştir Haçlı komutanı Aslan Yürekli Richard'a ve rivayete göre Eyyubi'nin elindeki efsane bir Türk kılıcıdır.
Efsaneye göre İkinci Haçlı Seferi sırasında Aslan Yürekli Rişar ile Selahaddin Eyyubi çadırda bir görüşme yapıyorlar. Birbirlerine gözdağı vermeye çalışıyorlar. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi kılıcını çıkarıyor, havaya bir mendil atıyor, kılıcını havaya doğru çeviriyor ve mendil yere düşerken ikiye bölünerek yere düşüyor.
Ve bu Avrupalıları o kadar çok etkiliyor ki ondan sonraki herhalde 1000 yıl boyunca bu efsane Avrupa'da Dımışki çeliklerin üstünlüğü hakkında bir örnek olarak anlatıla geliyor.
Yedi cihana hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun bu başarısının ardında yürekli Osmanlı savaşçıları kadar onlara ait silahları da saymak gerekir. Bunlar düşmanlarını daha savaş alanına çıkmadan korkuya boğan, bulundukları dönemin en son teknolojisine sahip Osmanlı pusatlarıdır. Ve her biri sahip oldukları teknik özelliklerle tüm dünyadaki benzerlerinden ayrılan birer mühendislik harikasıdır.
O zamanki ustalarına işte kılıçların kırılmaması için, daha dayanıklı olması için bir çelik bulun ki yani hem kılıçlarımız kırılmasın ki zafer kazanalım diye söylemişler. Onlar da çalışıp Şam'da böyle bir çelik üretmişler. İki çelik birbirine harmanlayarak, döverek Şam çeliği adı kalmış Damaskus diye de. Böyle bir çelik üretmişler. Bu çelik çok keskin, çok dayanıklı ve kırılmayan bir şey. İyi bir ürün.
Ve savaşlarda da ağırlık birliklerin atlı okçular olduğunu, yani atlı süvariler olduğunu görmekteyiz. Gene bu taktikler, yani ata, oka dayalı ve hafif zırha dayalı taktiklerle büyük ordular karşısında çok muvaffakiyetler gösterdiğini görmekteyiz. İyi eğitimli bir okçu, hatta sürat konusunda özel eğitim almış olan bir okçu dakikada 30 atış yapabiliyordu. Ortalama 20 atış, 15-20 atış bir savaş meydanında askere çok büyük bir avantaj sağlıyordu. Bu da hem yayın çok hafif olması hem de atış süratinin çok fazla olması, mesafenin de çok yüksek olması. Şimdi şöyle söyleyeyim, tüfekle 500 geze atış yapabiliyorsunuz ama okla 1000 geze kadar atış yapma imkanınız var.
Osmanlı kılıçları yalnızca vazgeçilmez bir silah olmanın yanı sıra dımışkıhane denilen kılıçhanelerde üretilen birer sanat eseriydi. İstanbul'un ilk dımışkıhanesi ise bugün Karaköy'de denizcilik işletmelerinin olduğu yerde kurulmuştu.
Burada büyük ustalar saray için, soylular için yahut yurt dışına hediye edilecek kılıçları üretiyorlardı. Padişahlar için yapılan kılıçlar en kaliteli çelikten, en yüksek işçilikle üretildikleri gibi ardından her birisi birer mücevher kalitesinde kuyumculuk işçiliği görüyorlardı. 16. yüzyıldan sonra Osmanlı'da yaygınlık kazanan yatağan adlı bir silah formu var. Bugün insanlar yatağını kılıçlarla karıştırıyorlar. Oysa yatağan bir kılıç değildir. Yatağan bir bıçaktır. Uzun bir bıçaktır. Öyle ki kılıçtan daha uzun yatağanlar vardır ama yatağan hala bir bıçaktır. Özellikle statü sembolü olan yatağanlar son derece süslüdür. Yani her biri Birer kuyumculuk şaheseridir.
Teknoloji ilerledikçe önce oklar, sonra kılıçlar uzaklaşır savaş meydanlarından. Binlerce yıl boyunca kahramanlık destanları yazdıran bu pusatlar yerini teknolojik silahlara bırakır yavaş yavaş.
Yine Osmanlılar'da ateşli silahlar icat edilene kadar ok ve yay önemini korumuştur büyük oranda.
Günümüzde okçuluk bir saldırı ve savunma silahı olmaktan ziyade zihni ve bedeni eğiten bir spor dalı olarak yapılmakta. Kılıçsa savaş işlevini yitirmiş olsa da halen yeni mezun subaylar tarafından bir sembol olarak kuşanılmakta ve tarihseverlerin hobisi olarak üretilmeye devam etmekte.
Ateşli silahlar geliştiğinde bile bugün dahi artık uzay çağında bile subayların belinde kılıç olmasının asıl sebebi işlevselliği değil. Kılıcın bir statü sembolü, bir onur sembolü olmasından kaynaklanıyor.
Ergenekon destanında geçit vermez demir dağı erittiği anlatılan Türkler tarihlerini demiri döverek şekil verdikleri bu pusatlarla yazmıştır. Günümüzde bu mirasa sahip çıkanlarsa o tarihi kültürün unutulmasına engel olarak devamını sağlamaktadır.